Bu videoda Auth durumunu ayarlama işlemini gerçekleştireceğiz. Nasıl bir ayarlama yapacağız? Hemen gösterelim. Şu an için kullanıcıya baktığımızda null durumunda, giriş yapılmamış durumda. Giriş işlemini gerçekleştiriyorum. luffy@gmail.com dedim. Test 1234 nokta diyorum. Giriş yapıyorum. Giriş yaptıktan sonra navbarımız zaten düzeldi. Kullanıcı state'ine baktığımızda da e-mail ve token bilgisi yer alıyor. Şimdi ben hiçbir şey yapmadan sayfayı yenileyecek olursam kullanıcı bilgisi gelmeden sayfa çalıştığından dolayı kullanıcı null olarak geldi. Yani bizim kullanıcımız şu an için boş durumda. Hemen uygulama kısmına geçiyorum. Local storage'a bakacağım. Local storage'da kullanıcımız hala duruyor. O zaman ben sayfayı kullanıcı bilgisine göre tetiklemem lazım. Bunu da Auth context içerisinde yapabiliriz. Auth context'i açtığımız zaman Auth context provider'ımız bulunuyordu. Auth context provider içerisinde bizim şurada bir kullanıcı state'imiz var. Bu başlangıçta null geliyor. Sayfayı yenilediğimizde de Auth Context Provider tekrar çalıştırıldığından dolayı null durumuna düşüyor. Bunun önüne geçebilmek için useEffect kullanacağız. O yüzden ben buraya React içerisinde bulunan useEffect'i çağırıyorum. UseEffect'i çağırdıktan sonra artık kullanıcıyı useEffect ile kontrol edeceğiz. Sayfa her yüklendiğinde local storage'da kullanıcı bulunuyorsa kullanıcının içerisine bu local storage'da bulunan veriyi aktaracağız. O zaman ben Auth Context Provider içerisine geliyorum. Use Effect diyorum. Use Effect'in fonksiyonunu oluşturdum. Ne zaman tetiklensin? Sayfa her yenilendiğinde tetiklensin. Köşeli parantez açtım. Burada bir kullanıcı belirleyelim. Kullanıcı bilgisini nereden alacağız? Local storage içerisinden alacağız. O yüzden json.parse diyorum. İçerisine local storage nokta get item diyelim. Key isteyecek bizden. Key'imiz de local storage'da bulunan kullanıcıydı. Getirdik. Kullanıcı local storage bulunuyorsa kullanıcı doldurulacak. Kullanıcı local storage bulunmuyorsa da boş gelecek. O yüzden bir kontrol yapmamız lazım. If kullanıcı dedim. Kullanıcı var ise dispatch'i burada çağırabiliriz. Dispatch'i ne için çağıracağız? Login işlemi için çağıracağız. Type diyorum. Login.
Payload'ımız da buradaki kullanıcı olacak. Tekrar Reducer'a bakmamız gerekebilir. Burada bizim login olduğunda yaptığımız işlem kullanıcı state'ini action'dan gelen payload'la doldurmaktı. O yüzden burada payload'ımız kullanıcı oldu. Sayfa her yenilendiğinde artık bu use effect çalışacağından dolayı kullanıcımız doldurulmuş olacak. Evet. Sayfayı yeniliyorum. Kullanıcı şu an var. Önce null olarak geliyor. Sonra use effect tetikleniyor. Local storage'dan kullanıcı bilgisini alıyor. Ve direkt içerisine dolduruluyor.